Gençler, nefis bir konuyla karşınızdayız. Bu dersimizde paragrafta sıralama üzerinde duracağız. Pratik, teknik ve bilimsel olaraktan soru çözüm yolları göreceğiz. O zaman başlayalım. Bildiğiniz gibi ÖSYM'nin dağınık halde vermiş olduğu cümlelerden paragraf oluşturmamızı isteyen bu sorulara geldiğimiz zaman, yani paragrafta sıralama yaparken ilk yapmamız gereken eylem nedir? Buraya dikkatlice bakın gençler. İlk yapmamız gereken şey sıralamalarda önce paragrafın giriş cümlesi olan cümleyi bulmamız lazım. Eğer biz sıralama sorularında giriş cümlesini bulmamışsak soruyu doğru yapma şansımız yoktur. O halde bu sorularda yukarıdan aşağıya doğru verilmiş olan 1'den 5'e kadarki cümlelerden giriş cümlesi olan cümle hangisidir? Önce onu yoklamamız lazım. Ancak şunu da unutmamamız gerekiyor. Giriş cümlesi diyebildiğimiz cümle ilk kez söylenen, aynı zamanda kapsamlı diyebildiğimiz bir cümle olması lazım. Ya da tanımsal özellik taşıyan bir cümle olması lazım. Sevgili gençler, giriş cümlesine geldiğimiz zaman başında ama, fakat, lakin diyebildiğimiz bağlaçları bulunmaz. İşaret sözcükleri bulunmaz. Aynı zamanda örneğin mesela ile başlayan örnek cümleleri olmadığını zaten biliyoruz. Demek ki giriş cümlesi nasıl bir cümle olması lazım? Kapsamlı, genel ve tanımsal özellik taşıyan bir cümle olması lazım. Verilen numaralandırılmış seçeneklerde giriş cümlesini bulduktan sonra ne yapacağız? Zaten giriş cümlesinden sonra ikinci cümleyi bulduğunuz zaman soru çorap söküğü gibi ne olacaktır? Çözülmüş olacaktır. Özellikle de giriş cümlesini bulduktan sonra ilk cümlede geçen sözcüklerden birisini diğer cümlenin içerisinde ya da başında ne yapacağız? Takip etmeye çalışacağız. Birazdan soru çözümüne geçtiğimiz zaman bunları net olaraktan göreceğiz ama soru çözümüne geçmeden önce bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Sevgili gençler, sıralama sorularını kesinlikle sorunun üzerinde değil altında yapmamız gerekiyor ve aynı zamanda Roman rakamlarını yazmayı da unutmayalım. Sevgili gençler, bu şablona baktığımız zaman farz edelim ki bu şablon ÖSYM'nin vermiş olduğu bir soru kalıbının şablonu olsun. Biz 1 numaralı cümleye gittiğimiz zaman bu cümle şu ile başladığı için giriş cümlesi olamaz. 2 numaralı cümle oysa bağlacıyla başlamış olduğu için giriş cümlesi olmayacaktır. Yine 4 numaralı cümle ayrıca bağlacıyla başladığı için giriş cümlesi olmayacaktır. Hatta 5 numaralı cümleye gittiğimiz zaman böylece diyebildiğimiz işaret sözcüğüyle başladığı için bunlar giriş cümlesi olamaz. Demek ki paragrafın giriş cümlesi olacak olan cümle kapsamlı, genel ve ilk kez söylenecek bir cümle olması lazım. Asla başında işaret sözcüğü, bağlaç ve zamir olmaması gerekiyor. Görüldüğü gibi işaretlemiş olduğum 3 numaralı cümle bu paragrafın neyi olacaktır? Giriş cümlesi olacaktır. İşte bu cümleyi okuyacağız. Bu cümlenin sonunda yüklem kısmında veyahut da içerisinde geçen kelimeyi diğer cümlelerin içinde arayacağız. Böylece paragrafı rahatlıkla ne yapacağız? Sıralamış olacağız. Şimdi isterseniz ÖSYM'nin gerek TYT'de gerekse KPSS'de sormaya başladığı sorulardan birisi diyebildiğimiz paragrafta sıralamaya başlayalım gençler. Sevgili gençler, ÖSYM'nin vazgeçmediği sorulardan birisi olan paragrafta sıralama soruları genellikle hem TYT'de hem KPSS'de hem de ALES'te karşımıza çıkan bir soru kalıbıdır. Peki biz bu soruları nasıl çözeceğiz? İsterseniz birinci soruyla başlayalım. Sorunun kökünü okuduğumuz zaman paragraf anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangi cümle dördüncü cümle olur diye sormuş. Bundan şu an işim yok. İlk yapmam gereken şey nedir derseniz ilk yapmam gereken şey paragrafın giriş cümlesini bulmaktır. İsterseniz birinci cümleyi okuyalım.
Koşturanlar içinde en telaşlı olan ise demek ki daha başka koşturanlar olduğu için bu cümle paragrafın giriş cümlesi olmayacak. 2 numaralı cümle şu ile başladığı için giriş cümlesi olmayacaktır. 3 numaralı cümleyi okumak gerekirse. Kolordu komutanının o sabah sınır karakolunu denetlemeye geleceği haberi alınmıştır. Sevgili gençler, işte bu cümle paragrafın giriş cümlesi olmaya müsait ilk kez söylenmiş kapsamlı bir cümle olduğunu görüyoruz. O zaman 3 numaralı cümleyi paragrafın giriş cümlesi olaraktan alacaksak hemen paragrafın üstüne veyahut da altına giriş cümlesi olaraktan 3 yazıp devam edeceğiz. Ne diyordu 3 numaralı cümlede? Kolordu komutanının o sabah sınır karakolunu denetlemeye geleceği haberi alınmıştı derken burada vurgulamış olduğu kavramları ne yapıyorum? Altını çiziyorum. Şimdi isterseniz 2 numaralı cümleyle devam edelim. Bu nedenle karakolda bütün personel sabahın çok erken saatlerinden başlayarak bir koşturma içine girmişti. Sevgili gençler, 3 numaralı cümlede dikkat ederseniz vurgulamış olduğu zaman dilimi sabahtı. 2 numaralı cümleye geldiğimiz zaman ise personel ne yapıyor aslında? Sabahın erken saatlerinden itibaren bir koşuşturma içine girdiklerini görüyoruz. Demek ki 3 numaralı cümlenin arkasına gelmesi gereken cümlemiz ne olacaktır? 2 numaralı cümle olacaktır. Şimdi dikkat etmeniz gereken noktaya geldik. Şimdi 2 numaralı cümlenin sonuna bakar mısınız? Koşturma içine girmişti diye tamamlandığını görüyorsunuz. İşte bunu ne yapacağım? Diğer cümlenin başında arayacağım. Bakın 1 numaralı cümleye gittiğimiz zaman koşturanlar içinde en telaşlı olansa birlik komutanıydı diyor sevgili gençler. 2 numaralı cümlenin sonunda gördüğümüz koşuşturma içine girmişti ifadesini 1 numaralı cümleyi getirerekten ne yapacağız? Devam ettireceğiz. Niye? Çünkü 2'nin sonunda kullanmış olduğu bu ibareyi 1 numaralı cümlenin başında tekrarlamış olduğu için demek ki 2'den sonra ne gelecek? 1 numaralı cümle gelecektir. 1 numaralı cümleyi bir kez daha okuyalım mı? Koşturanlar içinde en telaşlı olansa birlik komutanı diyor. Peki bu cümle neyle bitti? Birlik komutanı ile bitti. Bunu ben nerede bulacağım? Bunu ise 5 numaralı cümlenin başında bulacağım. 5'i okuduğumuz zaman birlik komutanı bir yandan koğuştaki yataklara çeki düzen verdirirken bir yandan da erlerin kıyafetlerini kontrol ediyor diye devam ediyor. Demek ki ben birden sonra neyi getiriyorum? 5 numaralı cümleyi getiriyorum. Zaten elimizde fazla seçenek kalmadığı için de 4 numaralı cümleyi son cümle olaraktan alacağız. Birlik kısa sürede denetime hazır duruma getirildi cümlesi işte bu paragrafın neyi olacaktır? Sonuncu cümlesi olacaktır. Peki bizden ne istiyordu? Baştan dördüncü cümle hangisi olur diye soruyordu. Sevgili gençler, baştan dördüncü cümlemiz ise bakın buradan gördüğünüz gibi 5 numaralı cümle olacak. ÖSYM'nin doğru cevabı da ne olacaktır? E şıkkı olacaktır. Sevgili gençler, 2 numaralı soruyla devam ediyoruz. Hangisi baştan ikinci cümle olur diye ÖSYM sormuş. Sevgili gençler, birinci cümleyle başlamak gerekirse Orta Afrika'da yaşayan ve birbiriyle ilişkisi olmayan 7 şempanze topluluğu uzun zamandır gözlemleniyor cümlesi ilk kez söylenen kapsamlı ve genel bir cümledir. O zaman bir numaralı cümle bu paragrafın neyi olacaktır? Tabii ki giriş cümlesi olacaktır. Peki bir numaralı cümlenin son yüklemi nedir? Dikkat ederseniz gözlemleniyor diye bildiğimiz bir yüklemle bittiğini gördük. Şimdi işte bu kelimeyi ne yapacağız? Diğer cümlelerin başında veyahut da içinde takip etmeye çalışacağız. Söz gelimi 3 numaralı cümleye geldiğimiz zaman bu gözlemler derken burayla devam edemez mi? Edebilir gençler. Birin arkasına 3 numaralı cümleyi getirerekten okuyalım. Bu gözlemlerden elde edilen bulgular derlenerek şempanzelerin 29 farklı davranışını içeren bir katalog hazırlanmış. Görüldüğü gibi Afrika'da yaşayan 7 şempanze topluluğu uzun zamandır gözlemleniyor dedi. Gözlemlerden elde edilen bulgular derlenerek şempanzelerin 39 farklı davranışını içeren bir katalog hazırlandığından bahsetti. Peki 3 numaralı cümle neyle bitti gençler?
Katalog hazırlamakla bitti. Şimdi isterseniz 5 numaralı cümlenin başına bakın. Buraya geldiğimiz zaman gene katalogdan başladığını görüyoruz. Demek ki 3 numaralı cümlenin başına neyi getireceğiz? Tabii ki 5 numaralı cümleyi getireceğiz. Katalogda taşla kabukları kırmaktan tutun, parazitlerini temizleme, yağmur duası yapmaya kadar çeşitli davranışlar listeleniyor demiş. 5. cümleyi okuduktan sonra 5. cümlenin sonunda gördüğümüz çeşitli davranışlar listeleniyor diye bildiğimiz söz öbeğini ne yapıyorum? Altını çizmiş oluyorum. Sevgili gençler, bundan sonra bakın 4'ü getireceğiz. Gözlemler ayrıca şempanzelerin listelenen bu davranışları kuşaktan kuşağa aktardıklarını da ortaya koymuş. Peki 5 numaralı cümlenin sonu nasıl bitti? Çeşitli davranışlar listeleniyor şeklinde bitmişti. İşte bu listelemek kavramını bakın nerede gördük? 4 numaralı cümlenin sonunda görmüş olduğumuz için 5'ten sonra 4'e getireceğiz. En sona da 2 numaralı cümleyi getireceğiz. Ve ÖSYM baştan hangisi ikinci cümle olur dediği için de doğru seçeneğin 3 numaralı cümle olduğunu görmekteyiz. Sevgili gençler, kısacası paragraf sıralama sorularında önce giriş cümlesini tespit ediyorum. Giriş cümlesinde gördüğüm bir kelimeyi, hatta sonunda görmüş olduğum bir kelimeyi diğer cümlelerin başında takip ederekten arkasına yazmaya çalışıyorum. Böylece soru ne oluyor? Kendiliğinden çözülmüş oluyor. Gençler, nefis bir soruyla devam ediyoruz. Hangisi baştan ikinci cümle olur diye ÖSYM ne yapmış bize sormuş. İsterseniz paragrafın önce neyini buluyoruz? Giriş cümlesini buluyoruz. Bakın 1 numaralı cümleye gittiğimiz zaman şu boyla başladığı için giriş cümlesi olamaz. Ayrıca ile başlayan cümle giriş cümlesi olamaz. Şu boyla başlayan cümle yine giriş cümlesi olamaz. Sanıyorum derken gene cümle giriş cümlesi olmayacaktır. O zaman bu paragrafın başına getirmemiz gereken ilk cümle ne olması lazım? 2 numaralı cümle olması lazım. İsterseniz 2 numaralı cümleyi okuyaraktan devam edelim. Biri bana gelip ülke turizmi konusunda en yetkili kişi olsaydınız ilk olarak ne yapardınız diye sorsa 19 yıllık profesyonel bir turist rehberi olarak nasıl cevap veririm diye düşündüm diyor. Bakın 2 numaralı cümlede diyor ki birisi bana soru sorsa diyor ona diyor nasıl cevap verirdim diye düşünürdüm diyor. Dikkat ederseniz 2 numaralı cümlede birisi kendisinden soru soruyor. O da diyor ki ben buna nasıl cevap verirdim diye düşünürdüm diyor. Peki nasıl cevap verirmiş? 5 numaralı cümlenin başına bakar mısınız? Sanıyorum her şeyden önce kültür turizmi ağırlıklı bir politikayı benimseyeceğimi söylerdim diyor. Yani birisi bana soru sorsa ona diyor kültür turizmi ağırlıklı bir politikayı benimseyeceğimi söylerdim diyor. Demek ki 2 numaralı cümlenin devamı olan cümle neymiş? 5 numaralı cümle olacaktır. Sevgili gençler, giriş cümlesini ve ikinci cümleyi bulduktan sonra artık sorunun çözümü kolaylaşıyor. Ve 5 numaralı cümleye geldiğimiz zaman içerisinde gördüğümüz kültür turizmi ağırlıklı bir politika ifadesinin altını çiziyorum. Çünkü burada vurgulamış olduğu şey bu ibareler olacaktır. Sizce 5 numaralı cümlenin içinde vurgulamış olduğu kültür turizmi ağırlıklı politika ifadesini nerede görüyorum? 4 numaralı cümlenin başında görüyorum. Çünkü burada diyor ki bu politika diyor. O zaman neyi getirmem lazım? 4 numaralı cümleyi getirmem lazım. 4. cümleyi okumak gerekirse bu politika uyarınca tanıtım için yüz yüze iletişim yöntemine uygun olarak yetişmiş, işini iyi yapan turist rehberlerini görevlendirdim diyor. Peki 4 numaralı cümlenin sonu neyle bitti? Turist rehberlerini görevlendirdim şeklinde bitmiş oldu. İşte ben bunu nerede görüyorum? İşte ben bunun devamını 1 numaralı cümlenin başında görüyorum. Bu rehberlerin diyor sevgili gençler. Demek ki 4'ten sonra 1 gelmesi lazım. 1'den sonra da ne gelecektir?
3 numaralı cümle gelecektir. Çünkü 3 numaralı cümlenin sonuna gittiğimiz zaman yeteneği yüksek kişiler seçerdim diyor. 3'e geldiğimiz zaman ise yani son cümleye geldiğimiz zaman bakın ne diyor? Ayrıca seçtiğim rehberlerle günler hatta haftalar boyunca beyin fırtınası yapardım diyor. Yani 1 numaralı cümlenin yüklemi diyebildiğimiz seçerdim yüklemini 3 numaralı cümleye geldiğimiz zaman yine devam ettirdiğini görüyorsunuz. İşte paragrafta sıralama olayı kısacası budur. Bir nevi bir cümlenin içinde veyahut da bir cümlenin sonunda gördüğümüz bir kelimeyi diğer cümlenin içinde takip etme bizi paragrafı sıralamada ne yapacaktır? İşimizi kolaylaştıracaktır. Görüldüğü gibi paragrafın doğru sıralaması 2, 5, 4, 1, 3 şeklindedir. Buradan yola çıkarsak hangisi baştan ikinci cümle olur diye sorduğu için de doğru seçeneğimizin 5 olduğu görülecektir. Sevgili gençler, 4 numaralı bir ÖSYM sorusuyla devam ediyoruz. Diyor ki hangisi baştan üçüncü olur diye sormuş. Peki ben ilk olaraktan ne yapıyorum? Paragrafın giriş cümlesini bulmaya çalışıyorum. Sevgili gençler, 5 numaralı cümlenin başındaki ayrıca, 4 numaralı cümlenin başındaki şu bu o, yine 2 numaralı cümlenin başında gördüğümüz bu kelimeleri bir paragrafın giriş cümlesinde bulunmaz. Neden mi? Giriş cümlesi diyebildiğimiz cümle ilk kez söylenen kapsamlı bir cümle olması lazım. Şu bu ile başlayan bir cümle giriş cümlesi olamaz ama fakat lakin ayrıca ile başlayan bir cümle de yine giriş cümlesi olmayacaktır. Bundan dolayı bunları ne yaptım? Elemiş oldum. Elimde iki tane seçeneğim kaldı. Önce biri okuyacağım, sonra da üçü okuyacağım. İlk olarak dediği için sevgili gençler demek ki daha önce bir şeyden bahsetmiş. Ondan dolayı da ilk olarak diye bir ifade kullanıyor. Bundan dolayı da 1 numaralı cümle paragrafın giriş cümlesi olmayacaktır. İsterseniz 3 numaralı cümleyle başlayalım. NASA'nın 2004 yılında Mars'a yolladığı Opportunity robotu Victoria kraterini görüntülemeyi başardı diyor sevgili gençler. Burada aslında NASA'nın göndermiş olduğu bir robotun Victoria kraterini görüntülemesinden bahsediyor. İşte bu cümle ilk kez söylenen bir cümle olduğu için paragrafın neyi olacaktır? Giriş cümlesi olacaktır. Sizce 3 numaralı cümlenin arkasına bu katmanlar diye başlayan cümle gelir mi? Gelmez. Bu boyut diyor. Hangi boyuttan bahsettiği için bu da gelmeyecektir? 1 numaralı cümleyi getirerekten devam edelim. Zaten 3 numaralı cümlede ne diyordu? Robotun Victoria kraterini görüntülediğinden bahsetti. Peki bu robot ilk olarak neyi görüntülemiş? Robot ilk olarak kraterin yaklaşık 200 metre derinliğe ve 800 metre genişliğe sahip olduğunu ne yapmıştır? Tespit etmiştir. Görüldüğü gibi 3 numaralı cümlenin devamı olan cümle ne olacak gençler? 1 numaralı cümlemiz olacaktır. Peki 1 numaralı cümlede dikkat çeken unsurlar ne? Kraterin yaklaşık 200 metre derinliğinde olduğu, 800 metre genişliğinde olduğundan bahsediyor. Sizce bunlar kraterin boyutları değil midir? Boyutlardır. O zaman 1 numaralı cümlenin arkasına gelmesi gereken cümle 4 numaralı cümle olacaktır. Neden mi? 4 numaralı cümleyi okuduğumuz zaman bunu net olaraktan görüyoruz. Bu boyutlarıyla Victoria krateri Mars'ın en büyük kraterlerinden biri olma özelliğine sahip diyerek aslında 1 numaralı cümlede söylemiş olduğu kraterin 200 metre derinliğe sahip olması, 800 metre genişliğe sahip olması onun bir boyutudur. Bu boyutlarıyla diyor krater diyor Mars'ın en büyük kraterlerinden birisi olma özelliğine sahiptir diyor. Bundan dolayı da biz ne yapacağız? 1 numaralı cümlenin arkasına 4 numaralı cümleyi getireceğiz. Sevgili gençler, buradan 1'i, 3'ü ve 4'ü sildikten sonra elimizde sadece 2 ve 5 numaralı cümleler kalmış oldu. Artık bunları çevirerekten ne yapabiliriz? Okuyabiliriz. İsterseniz 4'ün arkasına 5 numaralı cümleyi getirerekten okuyalım. Ayrıca görüntülerde kraterin içerisinde sarp duvarlardaki kaya katmanları da göze çarpıyor. Sevgili gençler, İşte burada vurgulamış olduğu kavram da duvarlardaki kaya katmanları olduğu için bu kelimenin ya da bu öbeğin ne yaptım? Altını çizmiş oldum. Neden çizdim biliyor musunuz? Çünkü 2 numaralı cümlenin başına geldiğimiz zaman bu katmanlar diyor ya. Demek ki 5'in arkasına ne gelmesi lazım? 2 numaralı cümlenin gelmesi lazım. İşte baştan 3. cümleyi sormuş olduğu için baştan 3. cümlemizde 4 numaralı cümle olacaktır. Sevgili gençler, 5. soruyla devam ediyoruz. Hangisi baştan 3. cümle olur diye ÖSYM sormuş. Biz de hemen giriş cümlesini bulmaya başlayalım. 5 numaralı cümle şu boyla başladığı için giriş cümlesi olmaz. 4 numaralı cümle buyla başladığı için giriş cümlesi olmaz. 2 numaralı cümle ancakla başladığı için giriş cümlesi olmaz. Elimde giriş cümlesi olmaya müsait 2 tane cümlem kaldı. 1 numaralı cümlenin başına geldiğimiz zaman kuruluş amacı diyor ya, neyin kuruluş amacı diye sorduğumuz zaman daha önce bir şeyden bahsetmesi gerektiği için 1 numaralı cümleyi de yine paragrafın giriş cümlesi olaraktan almayacağız. O zaman 3 numaralı cümleyi giriş cümlesi olaraktan kabul edelim ve okumaya başlayalım. İplikhane-i Amire 19. yüzyılın ilk yarısına damgasını vuran devlet merkezli sanayileşme politikasının ilk fabrikasıdır. Sevgili gençler, işte bu cümle bir paragrafın giriş cümlesi olmaya müsait, kapsamlı ve genel bir cümledir. O zaman bunu ne yapacağız? Giriş cümlesi olaraktan alacağız. Peki İplikhane-i Amire adını verdiğimiz 19. yüzyılın bu fabrikası ilk fabrikaysa kuruluş amacı nedir diye sorarız. İşte kuruluş amacı Osmanlı donanmasına yelken bezi ve ne üretmekti? Halat üretmekti diyor. Sevgili gençler, 3 numaralı cümlenin devamına gelmesi gereken cümlenin biz 1 numaralı cümle olduğunu gördük. Neden derseniz çünkü 19. yüzyılda devlet merkezli sanayileşmenin ilk fabrikası diye bildiğimiz İplikhane-i Amire kurulmuş. Bunun kuruluş amacını hemen ne yapması lazım? Devamında söylemesi gerekiyor. Yazmış olduğumuz 3 ve 1 numaralı cümleleri hemen ne yapıyoruz? Elemiş oluyoruz. Bunlardan kurtuluyoruz. Geriye 2, 4 ve 5 numaralı cümleler kaldı. Peki sevgili gençler, 1 numaralı cümlenin arkasına ne gelecek? Kuruluş amacı neydi? Osmanlı donanmasına yelken bezi ve halat üretmekti. Peki 2 numaralı cümle bu cümlenin devamı olur mu? Olur gençler. Niye derseniz? Zaten kuruluş amacı Osmanlı donanmasına yelken bezi ve halat üretmekti diyor. Ancak bir süre sonra Akdeniz ticareti ve askeri gemiciliği buharlı gemilerin egemenliğine girdi derken bir nevi bu fabrikanın kuruluş amacını gerçekleştiremediğinden bahsediyor. O zaman birden sonra ne gelecektir? 2 numaralı cümle gelecektir. Görüldüğü gibi 1, 2 ve 3 numaralı cümleleri yazdıktan sonra elimizde 4 ve 5 numaralı seçenekler kaldı. Sevgili gençler, isterseniz önce 5 numaralı cümleyi getirmeye çalışalım. Bu yüzden Osmanlı'nın yelken ve halat ihtiyacı birdenbire azaldı. Peki 2 numaralı cümlenin arkasına bu cümle gelir mi? Gelir gençler. Niye derseniz? Çünkü Akdeniz ticari ve askeri gemiciliği buharlı gemilerin egemenliğine girmiş olduğu için kuruluş amacı Osmanlı Devleti'nin donanmasına yelken bezi ve halat üretmek olan bu fabrika amacına ulaşamadı. Neden? Çünkü artık Osmanlı'nın yelken ve halat ihtiyacı ne olduğu için, azalmış olduğu için ne yaptı? Fabrika amacına ulaşamamış oldu. Dolayısıyla da 2'den sonra 5 gelecek. En sona gelmesi gereken cümlede 4 numaralı cümle olacaktır. İşte baştan 3. cümleyi sormuş olduğu için baştan 3. cümlemiz nedir? 2 numaralı cümle olacaktır. Gençler, ÖSYM'nin sınavlarda sormuş olduğu sorulardan bir tanesi de 6. soru. Hangisi baştan sonuncu cümle olur diye sormuş. Bu soruları çözerken ilk yapmamız gereken şey hangi cümlenin giriş cümlesi olduğunu tespit etmek olmalıdır. Baktığımız zaman şu boyla başlayan 2 numaralı cümleyle gerçi diye başlayan 5 numaralı cümle bu paragrafın giriş cümlesi olmadığı için bunları ne yapıyoruz? Elemiş oluyoruz. Elimizde kalan 1, 3 ve 4 numaralı cümleleri okumak gerekirse. Bir okuyalım önce. Zamanının neredeyse tümünü misket yuvarlamakla geçiren öğrenciler az mıydı derken Daha önce başka bir şeylerden bahsetmiş olması gerektiği için bu cümle giriş cümlesi olamaz. 4 numaralı cümleye baktığımız zaman sevgili gençler, 4 numaralı cümleyi okumak gerekirse internet çıkınca ana babaları bir korku sardı cümlesi ilk kez söylenen kapsamlı ve genel bir cümledir. O zaman ben 4 numaralı cümleyi bu paragrafın neyi sayıyorum? Giriş cümlesi sayıyorum. Peki 4 numaralı cümlenin sonunda gördüğümüz anahtar kavramımız ne? Anne babaları bir korkunun sarmış olduğu ifadesinden bahsediyor. Sevgili gençler, 3 numaralı cümleyi okuduğumuz zaman aslında 4'ün arkasına gelen cümle olduğunu ne yapıyoruz? Net olaraktan görmüş oluyoruz. O zaman isterseniz 3'ü okuyalım. Çocuklar tüm günlerini bilgisayar başında geçirecekler, derslerine çalışmayacaklar tedirginliği anne babaları saran arasında ne olacaktır? Korkunun ta kendisi olacaktır. O zaman biz 4'ün arkasına neyi getireceğiz? 3'ü getireceğiz. Şimdi dikkatinizi çekmek istiyorum. Arkaya yaslanın ve çiçek olun. Bu 3 numaralı cümlenin sonunda gördüğümüz tedirginlik kelimesini nerede görüyoruz? Bunu da 2 numaralı cümlenin başında görüyoruz. Zaten 2 numaralı cümleye geldiğimiz zaman diyor ki bu tedirginlik tümüyle boşuna değildi derken demek ki 3 numaralı cümlenin arkasına ne gelmesi gerekiyor gençler? 2 numaralı cümlenin gelmesi gerekiyormuş. Artık bundan sonra soru bitti. Yazdıklarımızı elediğimiz zaman geride 5 ve 1 numaralı seçeneklerin kaldığını görüyoruz. Artık bunları çevirerekten ne yapabiliriz? Bunları yerlerine yerleştirebiliriz. Mesela 5 numaralı cümleyi 2'nin arkasına getirdiğimiz zaman, gerçi kendi çocukluklarında bilgisayar oyunları ya da internet yoktu da hep ders mi çalışırlardı? Zamanlarının neredeyse tümünü misket yuvarlamakla geçiren öğrencileri az mıydı derken demek ki önce 5 gelecek, sonra da 1 numaralı cümlenin gelmesi gerekiyor. Peki ÖSYM bize buradan neyi sordu? Baştan hangisi sonuncu cümle olur diye sordu. Baştan sonuncu cümle 1 numaralı cümle olduğu için doğru seçeneğimiz bu soru için A şıkkı olacaktır. Sevgili gençler, 7. ve güzel bir soruyla devam ediyoruz. Hangisi baştan 3. olur diye ÖSYM sormuş. Önce giriş cümlesini tespit etmeye çalışalım. Seçeneklere gittiğimiz zaman 1 numaralı cümle giriş cümlesi olmaz. 4 numaralı cümle giriş cümlesi olmaz. Bunları eliyoruz. 3 numaralı cümleye geldiğimiz zaman anneme diye başlayan bir cümle giriş cümlesi olmayacağı için bunu da eledik. 5 numaralı cümleyi bir parça okuduğumuz zaman Rabi Nobel'i kazandığında dediği için bu cümlede gene giriş cümlesi olamaz. Yani ilk kez söylenen kapsamlı bir cümle bulmamız lazım. Sevgili gençler, 2 numaralı cümleyi okuduğumuz zaman bu paragrafın giriş cümlesi olduğu net olaraktan görülmektedir. Bilimin, buluşun, keşfin kaynağı soru sormaktır ve sorgulamaktır ifadesi ilk kez sorulan kapsamlı ve genel bir cümle olduğu için burası paragrafın giriş cümlesi olmaya müsait olan ilk cümle olma özelliğini taşıyor. 2 numaralı cümleyi bir kez de okumak gerekirse bilimin, buluşun, keşfin kaynağı soru sormaktır ve sorgulamaktır diyor. Peki buna şimdi bir örnek vermesi lazım. Bunun ilginç bir örneği Nobel Fizik Ödülünü kazanmış olan fizikçi Rabi'dir diyor. İşte 2 numaralı cümlenin arkasına gelmesi gereken cümle 1 numaralı cümle olacaktır. Peki 1 numaralı cümlede Rabi neyi kazandı sevgili gençler? Nobel Fizik Ödülünü kazandığını görüyoruz. O zaman 5 numaralı cümleye dikkat edelim. Rabi Nobel'i kazandığında gazeteciler kendisine dünya çapında bu başarıyı en çok kime borçlu olduklarını sormuşlardı diyor. Sevgili gençler, birden sonra 5'i getirdik. 5 numaralı cümlenin sonuna geldiğimiz zaman gazetecilerin Rabi'ye soru sorduğundan bahsediyor. Bu soruyu Rabi şöyle cevaplamıştı diye devam etmez miyiz ederiz. Çünkü 5 numaralı cümlenin sonuna geldiğimiz zaman gazeteciler sormuşlardı diyor. Bu soruyu Rabi şöyle cevaplamıştır diye devam etmesi gerekiyor. Demek ki 5 numaralı cümlenin arkasına ne gelecek? 4 numaralı cevap gelecek. Peki Rabi soruyu nasıl cevaplamış?
Anneme borçluyum diye cevaplamış. O zaman doğru sıralamak gerekirse ilk cümlemiz 2 numaralı cümle, son cümlemizin ise 3 numaralı cümle olduğu görülmektedir. Sevgili gençler, ÖSYM baştan 3. cümle hangisidir diye sorduğu için de doğru seçeneğimizin burada 5 numaralı cevabı olduğunu görmekteyiz. Gençler 8. soruyla devam edelim mi? Hangisi baştan 3. cümle olur diye ÖSYM sormuş. Önce giriş cümlesini buluyoruz. 1 numaralı cümle, 2 numaralı cümle ve 3 numaralı cümleler başlarında bulunan işaret sözcükleri ve bağlaçlardan dolayı bir paragrafın giriş cümlesi olamazlar. Çünkü paragrafın giriş cümlesi olacak olan cümle ilk kez söylenen kapsamlı bir cümle olması lazım. Dolayısıyla da 1'i, 2'yi ve 3'ü ne yapıyorum hemen buradan elemiş oluyorum. 4 numaralı cümleyi okuduğumuz zaman bu paragrafın giriş cümlesi olmaya müsait bir cümle olduğunu göreceksiniz. İyi bir yazar gün gelir kötü bir yazı yazabilir cümlesi bu paragraf için uygun bir giriş cümlesi olduğundan dolayı bunu paragrafın başına yani giriş cümlesi olaraktan yazmış olduk. Peki 4 numaralı cümlenin içerisindeki anahtar kavramımız nedir? İyi bir yazar gün gelir kötü bir yazı yazabilir diyor. Şimdi 5 numaralı cümlenin başına bakarsanız kötü bir yazı yazabilir dedi. Kötü yazsa onun yazarlık niteliğinin sorgulanmasını gerektirmez diye devam etti. Burada gördüğümüz kötü bir yazı ifadesini 5 numaralı cümlenin başında kullanmış olduğu için işte 4'ün arkasına ne gelmesi gerekiyor? 5 numaralı cümle gelmesi gerekiyor. Sevgili gençler, 5 numaralı cümlenin içerisinde gördüğümüz yazarlık niteliğinin sorgulanmasını gerektirmez ifadesini ise neden gerektirmez diye sorduğumuz zaman 2 numaralı cümlenin 5'in arkasına geldiğini tanık olacaksınız. Çünkü yazarlığın ardında onu yazar yapan nitelikleri kale gibi durmaktadır da onun için sorgulanmasını gerektirmez ifadesiyle ne yapabiliriz? Devam edebiliriz. Demek ki önce 4, sonra 5, sonra da 2 numaralı cümlenin gelmesi gerekiyormuş. Buradan 4, 5 ve 2 numaralı cümleleri sildikten sonra elimizde sadece 1 ve 3 numaralı cümlelerin kaldığını görüyoruz. Ancak 2 numaralı cümlenin arkasına ise 3 numaralı cümlenin gelmesi gerekiyor. İsterseniz bu cümleyi okuyalım. Buna karşılık yazar olmayan biri gün gelir çok hoş, etkileyici bir yazı döktürebilir diyor. Şimdi isterseniz 1 numaralı cümleye dikkat edelim. Neden mi? Çünkü 3 numaralı cümlenin en sonunda kullanmış olduğu bir yazı döktürebilir ifadesi şuraya geldiğimiz zaman ama bu yazı onu yazar yapmaya yetmeyebilir diye burada gördüğümüz bu yazı ifadesi daha önce kullanmış olan yazı döktürebilir ifadesinin devamı olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla da 3'ten sonra ne gelecek? 1 numaralı cümle gelecektir. Sevgili gençler, ÖSYM baştan hangisi 3. cümle olur diye sorduğu için de baştan 3. cümlemiz ne olacaktır? 2 numaralı cümle olacaktır. Şimdi isterseniz 9. ve güzel bir soruyla devam edelim. ÖSYM diyor ki baştan hangisi sonuncu cümle olur diye sormuş. Sevgili gençler, genellikle sonuç cümleleri kısaca, özetle, buradan hareketle, hatta böyleceyle başlayan cümleleri biz ne diye alıyoruz? Sonuç cümlesi olarak alıyoruz. İşte aslında paragrafı sıralamadan da 3 numaralı cümleye baktığımız zaman bu cümlenin bir sonuç cümlesi olduğu görülmektedir. Ama biz bununla yetinmeyeceğiz. Paragrafımızı sıralamaya başlayalım. Ne yapıyoruz? Önce paragrafın giriş cümlesini buluyoruz. Sevgili gençler, paragrafı okuduğumuz zaman 4 numaralı cümlenin paragrafın giriş cümlesi olduğu net olaraktan görülmektedir. İsterseniz 4 numaralı cümleyi okuyaraktan başlayalım. Eskiden bir hasta ve zayıf kişiler güçlensin diye özellikle yaylalara çıkarılır diye başlamış. Peki bu cümle bir paragrafın giriş cümlesi olmaya yeterli mi? Yeterli. Neden bahsediyor? Hasta ve zayıf olan kişiler güçlensin diye yaylalara çıkarıldığından bahsetmiş. Peki neyle bitmiş? Yaylaya çıkmakla bitmiş. Şimdi dikkat etmenizi istiyorum. Bir numaralı cümleye geldiğimiz zaman yayla kelimesi kullanmış mı? Kullanmış. Demek ki 4'ten sonra ne gelecek? 1 numaralı cümle gelecek. İşte o cümleyi okuyorum. Yaylalarda yüksekliğin etkisiyle oksijen azaldığından dolayı vücudun oksijen gereksinimi ne olmuştur? Artmıştır.
Peki 1 numaralı cümlenin sonu neyle bitti gençler? Oksijen gereksinimi artmıştır ifadesiyle bitti. Yani 1 numaralı cümlede vurgulamış olduğu kavram nedir? Oksijen kelimesidir. Bunu da 2 numaralı cümlede takip edebilirsiniz. Yeterli oksijen alabilmek için daha derin ve sık nefes alınır, kalp atışları hızlanır ifadesini hemen 1 numaralı cümlenin arkasına getirdiğimizi göreceksiniz. 2 numaralı cümlede ne diyor? Yeteri kadar oksijen alabilmek için derin ve sık nefes alınması lazım. Bu da ne oluyor? Kalp atışını hızlandırdığından bahsediyor. Şimdi isterseniz 5 numaralı cümleye dikkat edelim. Birkaç gün içinde sağlıklı nefes alıp vermenin etkisiyle alveol ve kılcal damarların sayısı ne olur? Artmış olur. Demek ki aslında 2 numaralı cümlenin devamına gelmesi gereken cümle ne gözüküyor? 5 numaralı cümle gözüküyor. Zaten sorunun başında ne demiştim? Sonuç cümlesi 3 numaralı cümle olaraktan gözüküyor. İsterseniz onu da okuyaraktan tamamlayalım. Böylece kaslar toplanır, beden çevikleşir, kişinin vücut direnci ne olur? Artar diyor. Sonuçta paragrafın giriş cümlesi olaraktan 4'ü bulduk. Sonuç cümlesi olaraktan da neyi bulduk? 3 numaralı cümleyi bulmuş olduk. ÖSYM ne dedi bize? Hangisi sonuncu cümle olur demişti. Biz de onun cevabını C olaraktan vermiş olalım. Sevgili gençler, bir başka sıralama sorusuyla devam ediyoruz. Hangisi baştan üçüncü olur diye sorduk. Sevgili gençler, 1 numaralı cümleye dikkat ettiğimiz zaman burada bu hareket dediği için daha önce başka bir şey söylemiş olduğundan dolayı bu paragrafın giriş cümlesi olamaz. 3 numaralı cümlede çünkü bağlacı olduğu için giriş cümlesi olmayacak. 5 numaralı cümlede ancak bağlacıyla başladığı için giriş cümlesi olmayacaktır. O zaman 2 numaralı cümleyle başlayalım gençler. 1940'lı yılların en önemli edebi oluşumu şiir alanında Garip Hareketi adıyla ortaya çıktı diyor. Bakın burada aslında Garip Hareketi'nin 1940 yılında ortaya çıktığından bahsetmiş. O zaman bu cümle ilk söylenen kapsamlı bir cümle olduğu için paragrafın giriş cümlesi olmaya müsait bir cümledir. O zaman bunu ilk cümle olaraktan yazmış olduk. Peki ortaya çıkan hareket hangisi? Garip hareketi. Şimdi isterseniz 1 numaralı cümleye dikkat edelim. Orhan Veli'nin öncülüğünü yapmış olduğu bu hareket derken aslında hangi hareketten bahsediyor? Garip hareketinden bahsediyor. Demek ki 2 numaralı cümleyi neye getirmemiz lazım? 1 numaralı cümleyi getirmemiz lazım. Orhan Veli'nin öncülüğünü yapmış olduğu bu hareket şiiri kurallardan soyutlamayı ve yeni bir şiir dili kullanmayı benimsedi diyor. Görüldüğü gibi 2 numaralı cümlenin devamı olan cümle ne olacaktır? 1 numaralı cümle olacaktır. Bunları ne yaptık? Elemiş olduk. 1 numaralı cümlenin sonunda gördüğümüz yeni bir şiir dili kullanmaya başladılar ifadesi bizim için önemli olan bir ifadedir. Niye? Çünkü sıralama sorularında biz ne yapıyoruz? Sonlarda gördüğümüz kelimeleri diğer cümlelerin içinde arıyoruz. Bakın bunu da nerede buluyoruz? Bunu da 5 numaralı cümlenin içinde buluyoruz. Nasıl mı? Ancak garip hareketinin bu dil anlayışı, yani yeni bir şiir dili anlayışı onlara tepki olarak ortaya çıkan ikinci yeniciler tarafından şiddetle eleştirildi diyor. Burada ne öğrendik? Garip hareketini yeni bir dilden dolayı eleştiren ikinci yeni hareketinin olduğundan bahsediyor sevgili gençler. İşte 1 numaralı cümlenin devamı olan cümle ne oldu? 5 numaralı cümle olmuş oldu. Şimdi geldik 5 numaralı cümlenin devamı olan cümleyi bulmaya. Ya 3 numaralı cümleyi getireceğiz ya da 4 numaralı cümleyi getireceğiz. 3 numaralı cümleyi okuduğumuz zaman, çünkü onlar garip hareketinin aksine şiiri konuşma dilinden uzaklaştırıp imgelere dayalı bir dil yaratmaya çabaladılar diyor. Kimden bahsediyor? İkinci yeni şairlerinden bahsediyor. Sevgili gençler, işte biz 5 numaralı cümlenin arkasına neyi getireceğiz? 3 numaralı cümleyi getireceğiz. Hatta 3 numaralı cümlenin sonunda gördüğümüz şu yüklemi ne yapacağız? Çizeceğiz. Niye? Bunu 4'te takip etmiş olacağız. Kendisini epeyce taraftar bulan bu çabalar derken zaten gördüğünüz gibi 3'ün arkasına gelmesi gereken cümlenin 4 numaralı cümle olduğunu görmekteyiz. Peki ÖSYM bize ne dedi? Hangisi baştan 3. cümle olur diye sordu. Baştan 3'e baktığımız zaman doğru seçeneğin 5 numaralı cümle olduğunu görmekteyiz. Gençler, böylece bir konunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Önümüzdeki dersimizde bir başka Türkçe konusuyla devam edeceğiz. İşte o dersimizde görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık.